Günaydın herkese. Bugün birlikte spora gidiyoruz.
Bir saniye arkadaşlar. Kızlar, spordan eve geldim. Birinci günüm ve kahvaltım böyle. Benim evde kepek ekmeğim yoktu, o yüzden maalesef yeşil çayım var burada da. Afiyet olsun.
Arkadaşlar merhaba. Biz sabah spora gittik, sonra eve geldim. Kahvaltı yaptım, sonra hazırlandım. Dışarı çıktım. Şimdi Kore yemeği yemek için geldik. Annyeonghaseyo. <laughs>
수고하셨습니다.
Eee, Öyle. Çok mutluyum.
Kanka ben bundan net Selam. Bugün biraz
Evet, bize afiyet olsun. Ni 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 ni. Kanka ben onun nefesinden bile linçleniyorum.
O fena bir linç edilmiş ama kanka.
Arkadaşlar, ben şekersiz yaparken arkadaşımın haller. Hayır. Kamerama ne oluyor yine, tövbe haşa. Şimdi spor düzenim şu şekilde. Ee, bir gün spora gidip bir gün gitmiyorum. Dinleniyorum kaslarımın dinlenmesi için falan. Neyse, bugün de spora gidemedim. Yani iki gün üst üste gidememiş oldum. Bugün biraz noter işlerim falan vardı. O yüzden e, ekmiş oldum sporu. Neyse, halledemedim işimi. Yarın bir daha gideceğim. Ee, yarın da spora gidebilir miyim açıkçası bilmiyorum. Ama evde yapıyorum. Gidemediğim günler. Ee, karın çalışıyorum. Chloe Ting'in videolarını yapıyorum hep.
Ee, onun dışında şu an şekersizimin üçüncü günü. Canım şeker istemiyor gerçekten. Yani böyle hani tatlı falan çekmiyor canım. Normalde ben asla dayanamam yani. Hani max hani her gün veyahut da iki günde bir mutlaka benim bir tatlı tatlım vardır yani benim yerim. Şu an için çok iyi gidiyor. Çok şükür. <laughs> Hani zorlanmadım. Hani ben şey diyordum. İkinci, üçüncü gün çok zorlanırım falan diyordum. Beklediğim gibi olmadı yani. Öyle. Şimdi dışarı çıkıyorum. Böyle gözüküyorum. Kapatıyorum. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.
<laughs> Patilere bakın. Görüşürüz. Bye bye. Neden benimle geliyorsun? <laughs> Çok tatlısın. Çok tatlısın. Hadi gel. Ne alacağım?
Yemin ediyorum vururum seni. At silahını yere. At silahını yere Çiğdem.
Merhaba.
Abi kendi yerleri benim çok merak. Bir dakikadan hiç hoşlanmıyor.
Heyecanlı. Bakalım tadını unutmuş muyum?
Şu an böyle küçük bir bebeğe yeni bir tat verirsin ya. Ağzımın içine böyle çok değişik bir tat yayıldı. Anladın mı demek istediğimi?
Selam. Artık videonun sonuna geldik. Ee, birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ben bir hafta boyunca şekersiz beslendim ve e, başladığımda kilom elli sekiz nokta altı idi. Şu anda güncel kilom elli beş. elli beşe düştüm. <laughs> Çok hızlı bir şekilde kilo verdim. Gerçekten e, yani benim üzerimdeki etkisi çok oldu ve görünür bir şekilde de zayıfladığımın farkındayım. Ee, onun dışında gerçekten hiç zorlanmadım. Bir böyle dördüncü, beşinci günü falan böyle bir canım hani tatlı çekti. Onun dışında hiç böyle bir isteğim olmadı. Ee, şimdi artık vücudum biraz daha alıştığı için yirmi bir gün de şekersiz beslenmeyi düşünüyorum. Eğer öyle tekrar bir şeye <laughs> kalkışırsam siz de bana eşlik edeceksiniz tabii ki de. Onun dışında elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Ama spor salonunda, e, kayıt kesinlikle yasak. O yüzden size antrenmanımı çekemiyorum şu an. Belki ileriki tarihlerde McFit'e yazılmayı düşünüyorum. Eğer McFit'e yazılırsam orada antrenmanlarımı falan çekebilirim. Ben genel olarak hep ım, karın, sırt ve bacak çalışıyorum. Kollarımın böyle kaslanmasını istemiyorum çok fazla. Ya da omuzlarımın vesaire. Videonun kısa olmasının sebebi bu hafta çok fazla dışarıda işte noter vesaire çok işim vardı. O yüzden, e, çok bir şey çekmedim ve çok vlog tarzı olsun istemedim. Hani ne yiyorum, neyle besleniyorum, nasıl hissediyorum. Biraz daha buna ağırlık vermeye çalıştım elimden geldiğince. Biliyorsunuz zaten <laughs> YouTube çekerken gerçekten zorlanıyorum. Bayağı da sizin isteğiniz var YouTube çekmem hakkında. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım gerçekten. Ee, önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Bu makyajın da videosunu çektim. Instagram'a Reels olarak yükleyeceğim. Instagram adresimi şuraya bir yere yazıyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı ve kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.